Yollar boşalmış mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar. Bugün bayramın ikinci gününden video açtım arkadaşlar. İlk günde açtım da ilk gün pek böyle evde başlatamadım. Hemen aceleyle babam camiden geldi. Bir kahvaltı yaptık. Hemen kurban kesmeye gittik arkadaşlar. Kurbanımızı kestik geldik. Rabbim kabul etsin inşallah. İlk olaraktan kurban videosunu atacağım tabii ki. Bunu ikinci olaraktan atacağım. Dün bayağı e, yorulduk arkadaşlar. Önce babamın kurbanını kestik geldik. Ondan sonra onu kestikten sonra bitirdik. Saat bir buçukta öğlenden buraya geldik. Ben de koyun aldım arkadaşlar. Bu sene koyun kestim. Oradan geldik babamla. Bu sefer de hiç e, o ete değmeden babamın koyununu kestik. Şey, benim koyunu kestik. Onu parçaladık. Ben yüzdüm. Babamı kestikten sonra onu yormak istemedim. Parçaladık. Dağıttık. Evimize koyduğumuz evimize koyduk. Allah'ım kabul etsin tüm e, kurban kesenlerimizin kurbanını. İnşallah öbür dünyada bizlere şefaatçi olur arkadaşlar. E, bugün de amcam geldi. O da kurbanını kesmiş. Kurbanını kesti. Akşamına hemen bindi arkadaşlar. Geldi sağ olsun, bizleri bayramda yalnız bırakmadı. Üçüncü bayramda da halamgil çıkacaklarmış. Onlar gelecek. Akşam saat dokuzda da gittim sucuk yaptırdım geldim arkadaşlar. Birazını kıyma yaptırdım, buzluğa attım. Birazını bütün bir şekilde bu sene doğramadım. O şekilde şöyle e, sucuğum biraz kaldı arkadaşlar. Bağırsak gitmedi. Ben de bu şekilde getirdim. İyi güzel de oldu. Bir pişirelim, tadına bakalım sucuğumuzun. Hatta birazdan Gülizar göstersin isterseniz. Aşağıda e, astım güneşe. Şöyle bir saat kadar, fazla değil. Fazla kalırsa eşkime yapar arkadaşlar. İçinde sarımsak olduğu için, kimyon falan olduğu için e, güneşte durmaz. Bir saat kadar güneşte durup şöyle bir kızaracak yüzü. Ondan sonrasında da e, alacak, buzluklara poşetleyip koyacak arkadaşlar. Şöyle sucuklu yumurta pişireceğim bugün. Dün sucuk yaparken de çekemedim arkadaşlar. Bir e, dükkanda. Çok da kalabalıktı. Kalabalığı geçtim artık, yine çekmeye çekerdim de şey vardı, e, makineler çalışıyordu.
Ses.
İki, üç, iki tane makine çalışıyordu. Aşırı da ses vardı makineden dolayı. Ne benim konuştuğumu anlayabilirdiniz ne de hani makine sesinden de zaten o video izlenmezdi. O yüzden şöyle tatlımızı gösterelim. Güzel tatlımızı şerbetledim arkadaşlar birine. Aç ağzını güzelce şöyle. O çok güzel olmuş arkadaşlar. Tadı, şekerini de birazcık fazla yaptım bu sefer. Ee, yaprağımızı da pişirdim. Sabahtan koydum. Daha yeni kapattım altını. Ta sabahtan videoyu açacaktım da düdüklünün sesinden dolayı e, açmadım. Çayımızı koyduk. Diyorum ya, amcam yeni geldi. Bir yarım saat oldu ya da olmadı arkadaşlar.
O şekilde yine biraz e, hüzünlendik, ağladık. Amcam halen daha biraz ağlıyor. Çünkü geldi, annemi bulamadı. Biraz buruk arkadaşlar. Bayram bize yani pek bayram gibi değil. Ramazan bayramı zaten hiç bayram olmadı. Onu hiç bilmedik. Çünkü Ramazan bayramına on gün on beş gün kala annem vefat etti. Kurban bayramı da zaten arası iki ay. O yüzden pek bir e, bayramı bize göre pek bir şeysi yok yani çocuklara. Bize pek bayram değil yani anlayacağınız arkadaşlar. Ne diyor? Kim arıyor Engin sayesinde? Anamı mı arıyor? Hem anam yok ki. Anam
Kapadın mı?
Getir böyle sucuğumuzu göster. Şekilde arkadaşlar sucuğumuz pişiyor. Birazdan çayımızı demledim de altı kaynasın. Çiğsini dökeceğim. Yumurtasını dökeceğim. Böyle ağlayacak mı? Ağla ağla. Ağlamazsan rahatlıyorum. Yine ağlayayım bak. Yine ağlayayım. Anca öyle rahatlayayım. Ağlayacak, rahatlayacak. Değil mi? Ha? Size daha zor geliyor biliyor musun? Siz gittiniz ya. Biz alıştık bayağı da. Bir gün ağlayıp, bir gün ağlamazsak. Alışıyoruz yavaş yavaş. İşte böyle işte dışarıdan biri geldi mi?
İşte biz de eksik değilsiz dolaşıyor şu anda. Başka bir şey yok.
He, biz tazeleniriz. Siz gittiğinizde biz de deli gibi dolandık canım. İyi çok aradık bayağı. Bir ayını aradım. Sonra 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 umudumuzu kestik yavaş yavaş. Öyle olacak, ne olacak? Böyle biri geldi mi işte bayram geldi mi, birileri geldi mi geri anamın yokluğu koyuyor. Ee,
İnşallah değiştir telefonları. Telefonlar değiştir.
İlkini yaşadım, ikinciyi bilmiyorum nasıl olur.
ikinciyi de Allah büyük. O zamana o onu bastırır.
Bu telefonu. Bu daha da güzel. Bu daha da güzel.
Vallahi bilmiyorum. Allah içinden versin. Babama da kurban oldum Allah'ım.
Oh!
Uzun uzun ömürler versin. Kimin ölüp kimin kalacağı belli değil tabii ki de. İlkini de ağır yaşadık ikimiz. Her şey bize kaldı.
Önemli değil.
Annem hastaneye götürdüğümüzde amcam kaldı arkadaşlar yanında halamla. Amcam koşturdu orada. Hep doktorlar amcama söylemiş ne var ne yok her şey. Yani bana söyledikleri gibi. En acısını ikimiz yaşadık. İkimiz de dillerdi dayanamam diye. Annem ikimizden pek korkardı. Yıldırayıma bir şey deme, Yıldırayıma bir şey deme, o dayanamaz kızım dedi. En dayanıklı emmim çıktı. Bir de beni, benden de bunlar korkarlardı. Hülya dayanamaz, Hülya'ya bir şey olur. Yine en dayanıklı ben çıktım. Dayanıp da işte dayanıyor da nasıl dayanıyor bir de bize sorun da. Yine de o şekilde işte.
En dayanıksızlar en dayanıklı çıktılar işte arkadaşlar. O şekilde. Şimdi bakalım çayımıza kaynarsa yumurtamızı dökelim.
Ben, ya, ben beceremem ki onu. Ben şundan ekmek arası yap da yiyeyim bir oğlum.
<laughs> Yapar.
Bundan da yapayım mı?
Recep.
Yok ondan istemiyorum.
Recep sen ne yiyeceksin?
Ben mi?
Evet. Yemezsen ta telefon vermem ha.
Ben onlardan yerim evde. Ben onlardan onlardan yerim anne.
Tamam.
Yapayım da iyi dur.
Hadi bakalım.
Hı.
Aha.
<laughs>
Baba sen iyi otur. Ben Gülizar'a yer var. Sen şey yapma.
Oh, elimi niye yiyorsun ya?
Ne yapayım, ekmek eline daha büyük küçük. Saatler olsun ha, iyi tıraş olmuşsun ha.
Gökhan beğenmedi. Bir daha öyle diyor yaptırmayın çocuğu.
Kötü.
Ama çok kısa ya.
Kötü.
Çirkin oldu.
Neye kötü olacak sanki? Ne olacak? Çocuk yarın iki günde büyür onun saçı. Boya uzun kestirin diyor azıcık diyor.
Ne zaman aldınız ekmeği?
Sen aldın ya.
Sen aldın geldin yavrum. Epey aşağı indim.
Ben üç tane taş fırın aldım.
Hani ya hiç taş fırın almamışsın. Bir tane büyük baban almışsın bir taş fırın. Başka yok.
Nasıl bir tane ya?
He.
Bitirin bak.
Ekmekleri mi karıştırdın yoksa?
Vallahi üç tane aldım. İki tane bundan koydum. Ondan sonra
Artık sen yiyebilirsin hadi.
Ne?
yo iki tane de taş fırın koydum.
Sen yiyebilirsin artık.
Bir tane de o yuvarlaktan koydum.
Yeter bana.
Dört tane almışsın.
Nasıl?
Beş dediydim daha evde ben sana giderken.
Yani ya, beş aldım ya.
Buraya atayım mı onlardan dediğim?
İşte yavrum iki, şu üç, bir de büyük o var dört.
Şuraya koyalım mı?
Ve bu var beş.
Tamam yavrum.
Anne.
Vişne mi? Var var.
Domates de yiyeceksin yavrum.
Bir de şunlar var beş.
Bir, iki, üç.
Bak.
Tamam beş.
Heh, yeter mi bu kadar?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ye, bitirdikten sonra tekrar yine veririm ben sana, tamam mı canım?
Tamam beş, beş.
Sular ne yaktın ya, beceriksiz.
Ee, sen ağlattın, ağlayacağım diye yaktım orada. Unuttum, kaldım.
Bir olaydı.
<laughs>
Kafamıza tavayla geçiriyordu ikimizin de.
Daha geçirmemişim. Ah. Neyse arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım da video artık nasıl giderse o şekilde çekerim.
Şeker attın ya.
Şeker atmadım ha. Gülzar sen de bir su ver kızım. Kahvaltımızı yaptık. Bir iki kişiye gittik geldik babamdan büyük olanlara. Şimdi artık fazla güneşte durursa sucuk da eşkime yapar. O yüzden hemen sucuğumuzu da alacağım. Dolaba koyacağım artık.
Geldi lan sonradan geldi bu.
Emi telefonu tutuyor mu?
Şimdi mi?
Hadi. Sana devredim.
Basıyorum bir şey.
Yo yo zaten açık.
Şu anda açık mı?
Açık açık. İyi de güzel de kurumuş. Sever mi? Verir mi tadına bakar mı?
Şimdi hiçbir şey canım istemiyordum.
Ana patladı.
Yalnız Hülya çok sıcak. Kaçıyorum ben.
Hemen Gülizar'a gidecek Emi dur.
Ama misafirim geldi.
Ya kollarım çok yanıyor.
Sen var ya siyah giyinmişsin. Siyah giyindiğinden de yanıyorsun. Hemen çıkar o siyahı.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur hesabı.
He. Seninki şu anda siyah söz oldu biliyor musun?
Giydik geldik. Toz oldu benimki.
Aha. İyi kızarmış.
Bir de sen...
Ne?
Tamam yok yok bir şey.
Anne!
Geri...
Annem.
Yeni de yeni nenemler de para verdi.
İyi.
Bunları da al.
Hadi bakalım. Bayram ya para topla yok.
Anne bütün yine bir sürü para topluyor.
Heh. Bu sıcaklarımızı buzluğa koyacağım arkadaşlar.
Yeni zengin olacağız.
Artık öyle öyle tüketecek. Hadi gidelim hemen.
Ne, nereye basıyor?
Nereye basarsan bas. Bakalım. Arkadaşlar amcam eşya getirmiş çocuklara. Ayakkabı, terlik varsa içinden terlik bakacak. Bunları giyecek. Şöyle yatırayım bunu. Geri dursun hemen. Bunları amcamın karısı koymuş. Bu amcamın. İstanbul'daki amcamın koymuş biraz. Karısıyla beraber koymuşlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bakın İsmail'e şöyle bu ayakkabı sıfır zaten Asya ablam diyordu hep sıfır ayakkabılar diye.
Anam kafa kafamı korktum
<laughs> Bayağı bir ayakkabı var. Çünkü hep ayakkabı koyuyorum dedi. Ben şimdi poşet açmayı sevmiyorum.
Çok sıcak ya.
Boşa bağlamayayım.
ben. Geçim ehli değil misin?
<laughs> Geçim ehliyim de poşet açmayı seviyorum.
Evet, poşet açmayı.
Zahide halam görmesin. Bir kızıyor bana.
Ben de severim poşet açmayı.
Bunlar neymiş elime?
Ben anlamaz.
Ha, bıçak koymuşlar.
Azıcık hızlaş da. Videom çabuk bitsin.
Dur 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 açacağım.
Kızlar bekliyor. <laughs> Sen mi çekeceksin? Ben çekerim ya, geç istiyorsan bu tarafa.
Şurada makas var. Şöyle bıçak. Buraya ne kadar bıçak koymuşlar. Kalan hangi yengem koyduysa ikisinde de sağ olsun. Ha, kesin Asya ablam koydu. Daraktan bildim. Darak var koyun diyordu. Bak şunlar da güzelmiş. Tahta spatula.
Bıçaklarını döküyor. Ters koydum bıçakları, poşeti yırttım hep.
Yo zaten öyleymişmiş ama.
Ay.
Şu da şu şekilde arkadaşlar. Bunlar hep İsmail olursa bir şey var.
Ezilmeden getirmişsin rendeni.
Rende. Bu da şey tunik. Dur Gülzar sana halledeceğim. Bunları kesin Dursun ablam koydu. Çünkü şu Dursun ablamın.
Yok kız o yengeyin.
Ne mi?
Nasıl yenge?
Kuloş bu sana olur bak. Bunun aynısından Dursun ablamın da vardı onun için.
Pişti aldılar yani.
Dur burada başka ayakkabı yok Gülzar. Elimi var aç bari sen de.
Dur dur dur.
Daha pantolon diyor Asya ablam sağ olsun. Hep e, şeyden aldım dedi ya. Ne onlar? Beden beden baksana. Şu şekilde arkadaşlar Recep'i. İyi güzelmiş. Şuraya şöyle koyalım. Bunları hep sonra açacağım arkadaşlar. Kalanı kıyafet.
Burayı çekme.
Hı hı.
Hı. Onun için mi ayakkabım?
Hı hı.
Emin az maskara var ya o yüzden.
Hı hı. Anladım zaten.
He. Terlik de herhalde yok. Duruş.
Ben niye oğlum?
Bak o siyah ayakkabı güzelmiş. Bugün de bir sıcak var arkadaşlar. Dün böyle sıcak değildi bugün. Daha fazla sıcak var.
Bir gittim geldim hala sırtım hep soğumuş.
Terlik var da giy ayağına bir şey olmaz. Hani Ezel terlik veriyor diye.
Gitmedim oraya da ya. Nerede Allah bilir.
Şu şekilde şöyle. Güzel bunları giyin sen.
Bam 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 bam.
O benim.
Sen mi? Bak şu güzelmiş.
Altım olmaz anne.
Ya şu anda altın olmaz. Şu anda olur demiyorum bak. Güzel bir ağır. Şu. Şu da ev terliği.
Ben sokak telli oğlum.
<laughs> Sokak terliği değil.
Ev telli oğlum.
Bayağı İsmail bahçede giysin diyeceğim. Hem sen şunu eşyalarını geri koy olmazsa.
He.
Hem de batmasın.
Ondan öyle yapalım yani.
Bir şu. Evet arkadaşlar. Şunlar gelmiş. Güzel terlik bakacak diye neyse.
Neyi de
Şu kaç
Şurada.
atalım?
numara ayakkabı?
Şu mu?
Beyaz. Şu en köşede.
Şu mu?
Hı hı.
Bu otuz dokuz numara.
Onu bir deneyeyim dur.
Şu güzelmiş. Ben bir tane.
Çabuk da.
İyi rahat ya.
Kızlar bekliyor biliyor musun beni?
Tamam. Neyse arkadaşlar videomu kapatayım isterseniz artık. Gelen hediyelerimizi de gördük.
Ya bu valizin bunu büyüdür burada.
Ha, büyüğünde de mi ayakkabı var?
Bilmiyorum onun ne olduğunu, ben koymadım çünkü.
Çabuk.
Dur.
Ben kıyafet koydum onun için sadece.
İki dakika bir onu da açayım arkadaşlar sizlerle beraber. Ondan sonra kapatalım.
Şimdi yukarı çıkartalım.
Bu valizi geri götüreceğim mi?
Hayır size kalıyor.
Değil mi? Ama burada da hep Gülizar'a kıyafet, eşya,
Bir şapkam.
ve şapka, kocuk.
Şapkamdır.
Burada herhalde ayakkabı yok, kıyafet var. Burayı hiç kımıldatmayayım, sonra Gülizar baksın.
Kapatıyorum.
Neyse arkadaşlar, videomu kapatıyorum.
Emin misin?
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.